Merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft Pocket Edition 0.10.5'te Alpa'da yani sizinle yanımda arkadaşım kuzenimle
Evet, merhaba.
uçma yani şey uçma diyorum, ışınlanma hilesini göstereceğiz arkadaşlar.
Hile değil, Minecraft'ta olan bir şey.
Ya hile değil normalde. Minecraft'ta olan bir şey arkadaşlar. Çok kolay, size göstereceğiz şimdi. Biz önceden açtığımız ışın gücü diye yazmıştık. Işın gücüne giriyoruz arkadaşlar. Ha yok yok. Işın gücüne girmiyoruz çünkü arkadaşlar flat olarak açacağız. Bunu biz yanlışlıkla infinite olarak açtık. Bunu silelim arkadaşlar. Şimdi tekrar açıyoruz ışın gücü diye.
Isın gücü. Isın gücü.
Ya isin gücü yazıyor işte, bir şey olmaz.
<laughs> Isın gücü. Isın gücü.
Gücü hatta.
<laughs>
Creative açıyoruz arkadaşlar ve buradan flat yapıyoruz. Zaten ikisinde de olmuyor, bakıyorsunuz şöyle. Yani şöyle şöyle oluyor ama bunda olmuyor arkadaşlar. Direkt yazdım ve kocaman bir mekan. Bunu arkadaşlar size kuzenim bir bilgi versin.
Evet, şimdi ilk başta şeyle gideceksiniz. Yani ilk bir düzeneği kuralım. Sonra gösterelim arkadaşlar.
Aynen, düzeneyi bir kuralım. Evet. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Oraya bir tane tahta koy.
Bak, hayır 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 hayır.
Tahta koy oraya bir tane.
Yanlış yapıyorsun. Ben düzeneği kurayım.
Yanlış mı yaptım? Tamam.
Çık oradan. İzleyin. Çeksin.
Ben çekiyorum arkadaşlar arkadaşı. Kuzenimi çekiyorum yani. Ben üstünü kazayım mı senin?
Hayır, kazma.
Arkadaşlar gidiyor ve çıktı. Böyle alttan kazıyormuşsunuz arkadaşlar.
Çık.
Minecraft'ın boşluğunu sakın şu siyahlı olan tarafta okla göstermeyi yeri kırmayın. Yoksa aşağı düşersiniz. Yanlışlıkla bile olsa kırmayın.
Evet, sonra şey alalım. Ray.
Ben de aldım arkadaşlar.
Sen evi yap.
Ev mi?
Buraya. Evet.
Ha, şuradan arkandan.
Evet. Burayı içine kaplasın.
Küçük bir ev yapalım arkadaşlar hemen. Sen düzeni kur kanka.
Yakında arkadaşlar videoda kendi resmimiz de olacak. Yani resmimiz değil de video oynarken biz de oynayacağız arkadaşlar. Sadece kafamız yani. Yakında gelecek o da.
Ya öylesine bir küçük ev yap işte.
Yapıyorum şu anda zaten. Gelme sakın, dur.
İçine kapla dedim şurayı.
Nereyi?
Şurayı, şurayı. Şurayı.
Tamam.
Ya ne yaptın? Ne yaptın?
Böyle.
Hayır! Ev içinde olsun. Yani evi bunun dışına.
Tamam anladım ya, bir şey olmaz. Tamam olsun, buraya gelse zıplarız, buradan içeri gireriz. Ne olacak ki? Değil mi?
Tamam. Evet arkadaşlar, ben göstereyim ilk olarak.
Arkadaş geliyor arkadaşlar.
Sonra da
Yok yok, dur dur dur, yapma. Ben de yapayım oğlum, video ben çekiyorum şu anda.
ya ilk başta bir göstereyim oluyor mu diye.
Tamam.
Sen orada dur.
Yap. Bakın arkadaşlar. İki tane geldi.
Olmadı, olmadı.
Olmadı mı? Ha, onu yapınca olmuyor işte. O artı işaretini yapınca olmuyor. Artı işaretini silelim arkadaşlar, bir dakika.
Ben de oldu.
Oldu mu?
Hayır.
Şimdi bende yok. Çekil oradan yapayım.
Tamam yap.
Arkadaşlar ben yapıyorum. Şöyle. Arkadaşlar şimdi sen eve devam et. Arkadaşlar şimdi bu rayın üstüne bir tane vagon bırakıyorsunuz. Ve o vagonu hiç elinizi böyle kaydırmadan, şöyle yani yapmadan o vagonu şöyle şurada ride yazan yerden ittiriyorsunuz arkadaşlar ve duruyorsunuz. Bakın oraya gitti mesela. Şimdi ride'ye bir basıyorsunuz, ışınlandınız. Ve çok kolay bir düzenek. Bir daha yapalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle koyduk.
Ya video durduruyoruz falan sanıyorsanız arkadaşlar.
İttirdik. Ve çu.
Bir de ben göstereyim arkadaşlar.
Aynen.
Videoyu durduruyoruz falan zannediyorsanız. Bir de ben gidip göstereyim arkadaşlar.
Aynen. Bir de sen göster. Dur.
Tamam, yapayım ben onu. Evet.
Şu anda yapalım. Heh.
Çeksin.
Dur çekeceğim ben seni, bekle. Şeyini yap. Evet.
Tamam.
Yaptı arkadaşlar. Artı işareti olmaması için. Bakın arkadaşlar. Şöyle yüksekten göstereyim hatta. At. Bakın arkadaşlar gitti ve bas. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen geçiyor. Işınlanma. Bu istediğiniz yerden olsun. Uzaklık ne kadar olursa olsun ışınlanır arkadaşlar.
Tabi
Evinizi istediğiniz yere koyabilirsiniz.
vagonun biraz beklemeniz lazım.
Aynen. Yoksa ortalarda yaparsanız daha devam ediyor.
Ortalarda falan yapabilirsiniz. Ortalarda ışınlanabilirsiniz. O yüzden
Ortalarda ışınlanırsanız yolda devam edersiniz, değil mi?
evet. O yüzden
Aynen öyle olur. Ama biraz beklerseniz tam kapının önünde durursunuz.
evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Ahmet Yasin'in kanalı da var arkadaşlar, kuzenimin. Ona da abone olmayı unutmayın. Ben bunu belirteyim. Şu anda bazı sorunlar yüzünden onun kanalına koyamıyoruz arkadaşlar. Ama abone olmayı unutmayın. Onun kanalına da abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Onun videolarını da izleyin arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.